Evet, herkese merhabalar, hayırlı geceler. Ben sosyal güvenlik uzmanı Ersin Konar. Ee, şimdi biliyorsunuz Sayın Bakanımız Vedat Bilgin de bugün de E Y T ile ilgili bir açıklama yaptı ve asgari ücretle ilgili açıklama yaptı. Ve yaptığı asgari ücret açıklamasıyla e, Salı günü inşallah Türkiye'de asgari ücret iki bin yirmi üç yılı asgari ücreti netleşmiş olacak. Dolayısıyla şimdiden asgari ücretli kardeşlerimize hayırlı olsun dileklerini e, ulaştırıyorum. E Y T konusunda da en kapsamlı çalışmayı yapıyoruz dedi ama e, biz biliyorsunuz yaş şartı olmayacağını her platformda zaten E Y T'de anlattık. Ama şöyle bir durum var. Aldığımız bazı duyumlar hani e, çok kapsamlı bir çalışma yapıyoruz dediğinde Sayın Bakanımızın e, biliyorsunuz doksan dokuz yılında e, yıl sonuna kadar depremden dolayı doğru düz sigorta girişi kimse yapamadı. E, bir ihtimal diyeyim, bir ihtimal diyeyim. Aslında aldığımız duyumlarda o yönde doksan dokuz yılının e, otuz bir on iki doksan dokuza kadar sigorta girişi olanları E Y T kapsayabilir mi? Belki. Askerlik borçlanması sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra girişi olanları kapsayabilir mi? Olabilir. Peki üç bin altı yüz günle güne eksik olup altmış yaşını bekleyen ve E Y T kapsamında normalde erkek elli beş yaş, e, bayan elli yaş olarak E Y T'den önce girişli olanlar üç bin altı yüz günle o şekilde emekli olurken bu şekilde gelebilir mi? Gelebilir. Peki güne eksik olanlar için bir kapsamda e, açılabilir mi? Güne eksik olanlar için bir kalemde borçlanma hakkı gelebilir mi? Sayın Bakanımız Vedat Bilgin'in e, açıklamalarında her şey olabilir. E Y T kapsamına girebilir. Yani mesela Bağkur dokuz bin gün, S S K beş bin gün biliyorsunuz E Y T kapsamında. Acaba Bağkur için e, beş bin dört yüz kapsamı gelebilir mi? Bunların hepsi e, bizim beklentilerimiz içinde olan şeyler. S S K, Bağkur ve eksik günü olan ve sekiz Eylül doksan dokuz öncesi sonrası girişi olanlar için e, beklenilen şeyler. İnşallah Sayın Bakanımız e, çalışmanın çok kısa sürede biteceğini ve Aralık ayın bitmeden e, meclise geleceğini söyledi. İnşallah bu kapsamda kardeşlerimiz de E Y T kapsamına alınır. E, ve zaten her seferinde söylüyoruz. Ayın yirmi altısında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan E Y T ile ilgili net bir açıklama yapacak. Ondan sonra E Y T e, Meclise gelecek. Ocağın on beşine kadar muhtemelen meclisten çıkar ve yasalaşır. Ondan sonra da Şubat ayında E Y T'li kardeşlerimiz ilk maaşı alır diye beklenti içerisindeyiz. İnşallah dediğim gibi Sayın Bakanımızın çok kapsamlı bir çalışma yapıyoruz derken sekiz Eylül doksan dokuz ile otuz bir on iki doksan dokuz arasındaki vatandaşlarımızı kapsar mı diye beklenti içerisindeyiz. E, iki bin birin Mart ayına kadar ya da Şubat ayına kadar girişi olanlar askerlik borçlanmasıyla E Y T kapsamına girer mi? Bunu da beklentisi içerisindeyiz. Ee, üstüne eksik günü olanlar bir kalemde borçlanabilir mi? Bunu da bekleyebiliriz. Demin de söyledim, tekrar söylemek istiyorum. E Y T kapsamında e, Bağkur'da dokuz bin gün, S S K'da beş bin günken ısrarla Bağkurlu kardeşlerimize, yani e, Bağkur'da devam edip sonuç buçuk ve S S K'ya geçmemiş kardeşlerimize dokuz bin gün olarak mı gelecek, beş bin dört yüz gün mü gelecek? Ben beş bin dört yüz gün beklentisi içerisindeyim. İnşallah E Y T'yi iyi bir şekilde, net bir şekilde e, beklediğimiz şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yirmi altısında açıklar. Bu kapsamdakiler girer mi? Beklentilerimiz o yönde. İnşallah e, E Y T'li kardeşlerimizin e, veya E Y T kapsamına girmesi gereken diye düşündüğümüz e, kardeşlerimiz de o kapsama alınır diyoruz. Ama çok az kaldı. on gün. E Y T'li kardeşlerimiz on gün. Tekrar asgari ücret ha, beklentimi soruyorlar. Onu da söyleyeyim. Ben asgari ücreti sekiz bin iki yüz elli ile sekiz bin beş yüz arasında bekliyorum. Ee, Salı günü açıklanacak, netleşecek. İnşallah bakanımız ondan sonra asgari ücreti net bir şekilde açıklar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İnşallah hep beraber E Y T'de e, beklediğimiz sonucu alalım.